Zaman ile ilgili filmler Part bir.
on iki Maymun, distopik bir gelecekte geçen bir bilim kurgu filmidir. James Cole, zaman yolculuğu yapabilen bir hükümet ajan olarak geçmişe gönderilir. Görevi, ölümcül bir virüs salgınının başlangıcını engellemektir. Ancak, zaman yolculuğunun karmaşıklıkları ve tutarsızlıklarıyla karşılaşır. Geçmişte, bir akıl hastanesinde tanıştığı insanlarla beraber gerçeklik ile kurmaca arasında gidip gelirken, insanlığın kaderini sorgular. Film izleyiciye zamanın doğası ve insanın kendi kaderini nasıl şekillendirdiği üzerine düşündürücü bir deneyim sunar.
Edge of Tomorrow.
Yakın gelecekte geçen bir bilim kurgu ve aksiyon filmidir. William Cage, beklenmedik bir şekilde uzaylı istilasıyla karşı karşıya kalır ve bir zaman döngüsüne sıkışıp kalır. Her ölümünde deneyim kazanarak, savaşı daha iyi anlamaya çalışır. Rita Vrataski'nin yardımıyla, zamana karşı yarışarak bir çıkış yolu ararlar. Film, zamanda sıkışan bir karakterin gelişimini ve savaşın acımasız gerçekliğini izleyicilere sunar.
Looper.
Zaman yolculuğunun mümkün olduğu bir distopik dünyada geçen bir bilim kurgu ve aksiyon filmidir. Baş karakter Joe, gelecekteki hedefleri öldürmek için çalışan bir looper'dır. Ancak, bir gün kendisiyle karşılaşınca, kendi geleceğinden gelen versiyonu öldürmeye çalışır. Bu olaylar, zamanın doğasını ve insanın kendi kaderini nasıl şekillendirdiğini sorgulamasına neden olur. Aksiyon dolu sahneleri ve karmaşık kurgusuyla Looper, bilim kurgu severler için ilgi çekici bir film olarak dikkat çeker.
Groundhog Day.
bin dokuz yüz doksan üç yapımı bir komedi filmidir. Başrolünde Bill Murray ve Andie MacDowell bulunmaktadır. Film, bir hava durumu muhabiri olan Phil Connors'un her gün aynı günü tekrar tekrar yaşamasını konu alır. Phil, bu sürekli tekrar eden günü farklı şekillerde değerlendirir ve kişisel dönüşüm yaşar. Mizahı ve karakter gelişimiyle öne çıkan film, klasikleşmiş bir komedi olarak kabul edilir.
Deja Vu.
iki bin altı yapımı bir bilim kurgu ve aksiyon filmidir. Federal ajan Doug Carlin, bir terör saldırısının ardından geçmişe yolculuk yaparak suçluyu bulmaya çalışır. Zaman döngüsü aracılığıyla olayları yeniden yaşayarak ipuçları arar. Film, zaman paradoksları ve insanın geçmişle ilişkisini sorgularken, aksiyon dolu sahneleriyle dikkat çeker. Bu ilginç film önerilerini kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.